Var Osimhen'le ilgili. Şimdi Osimhen bir yıldız olarak geldi. Zaten aldığı para maliyeti ortada. Bilinen bir oyuncu ama Osimhen'in bir şansı da Galatasaray. Galatasaray'da olmanın ona getirecekleri de çok fazla. O Galatasaray'a çok faydalı oldu ve olmaya devam ediyor. Ancak bu takımın içinde yer almak onun Avrupa'da veya dünya futbolunda öne çıkmasını sağlama konusunda Galatasaray'ın da ona çok büyük faydası var.
Evet, zaten büyük ihtimalle o yüzden de Galatasaray'ı tercih etti.
Yani böyle bir takım.
Çünkü daha yüksek bedellerle işte Arabistan'a gidebiliyordu. Öyle de bir şansı vardı.
Tabii. Yani Arabistan her zaman gidebilir.
Evet.
Ama Galatasaray'da bu takımla birlikte Avrupa'nın her takımına gitme şansını elde edecek burada. Yani böyle bir takımda yer almak bir oyuncu için de büyük şans. Yani ona binen yük tek başına değil, takım.